Polikistik over sendromu birçok sağlık problemine ve beslenme problemine neden olan bir hastalıktır. Son zamanlarda sıklıkla görülmeye başlanmıştır. Yaşam kalitesini düşüren bu hastalık, hastalıktaki tedavi beslenme şeklini düzeltmek ve düzenli egzersiz yapmaktır. Polikistik over sendromunda düzenli yumurtlama olmamaktadır. Ayrıca hirsutismus dediğimiz tüylenme, aşırı kilo alma, açlık krizleri, ailede şeker hastalığı öyküsü, ileri yaşlarda akne dediğimiz ciltte e, bozukluklar, e, saç dökülmesi, migren, depresyon, tabii ki çok önemli bir neden olan kısırlık e, bir de çok sık görülmektedir. Eğer bu sorunlardan en az beş tanesine sahipseniz mutlaka bir kadın doğuma başvurarak polikistik over sendromu olup olmadığınızı onaylatınız. Er, unutmayınız ki erken tanı birçok e, olumsuzlukları önleyecektir. Polikistik over bir kadın hastalığıdır. Polikistik overli e, hastalarda obezite önemli bir problemdir. O polikistik overin tedavisinde e, diyet ve düzenli egzersiz e, birinci sıraya almalıdır. Bunun yanında doktorlarımızın önerdiği bazı ilaçları da düzenli tüketmek e, başarıyı artırmaktadır. E, Polikistik over sendromlu e, kadınlarımız mutlaka mikronükleentlerden ve makronükleentlerden dengeli beslenmeli. Hayatlarında olmazla olmazı mutlaka yirmi dört saatin içerisinde uyumaya vakit ayırdıkları gibi düzenli egzersize de yer ayırmalıdırlar. Polikistik over sendromlu hastalar web sayfamdan beslenme ilkelerini öğrenebilirler.